Bütün Türkiye'me teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ulus olamaz. Bütün Türkiye'ye buradan şükranlarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Şimdi bize geçti. Bir elime geçerse yapacağımı biliyorum. Ona öyle sürprizlerim var ki! Bırak kızı, bırak! Çok üzüldüm be Ali. İçim parçalandı be. Bulsam o dürzüleri hepsinin kellesini koparırım acımadan vallahi.
Görür olmanın önemi yok Elmas kardeş. Tut ki bütün ömür zindandayız.
Ben senin kardeşinim, ne emrin varsa söyle.
Canının sağlığı, o kadar. Biz hayatımızda çok kelepçe gördük.
Ben de sağ kalırsam, sen de sen olmayacaksın. Bu Elmas kardeşin seni ne kadar sever bilirsin. Sana ölmüş gözüyle bakıyorum. İyi bak perdeye. İyi bak hadi. Hey Ali! Vay benim aslan kardeşim! Geçmiş olsun. Zelha'yı bilir misin?
Hangi Zelha'yı?
Abanos'un kızı Zelha'yı. Onu görsen bunlara karı demezsin. Biz vaktimizi boşa harcamışız, boşa.
Vay merhaba Nuri abi, seni çok özledim. Seni de ustura. Seni çuval dolusu para. Geliyorum baba.
Oktay Yavuz. Yaşa reis, bastırın!
Tam zamanında getir. Al şunu tat bakalım nasıl gelecek ha.
Sağ ol Ali kardeş. Erkekliğinizden utanın be! Bir kişiye karşı üç kişi. Girdik içeri. Neden ayrıldık sevdiklerimizden? Ali kardeş doğru söyler. Son olsun bu kavga. Hadi, dağılın şimdi! Gardiyanlar da bir şey var zannedecek.
Mahkeme.
Çok özlesin be!
İç bakalım beyaz adam. Elinden içme.
Küstah! Ne arıyorsun burada?
Sizi yakından daha iyi koruyabileceğim kadar güzelsin Isabella.